Alalım. Aydınlansın diye.
Oğlu, bugün oğlu kafesi çıktı. Şeye, Milli Eğitim'e yapmış. Genel Milli Eğitim'de ne?
Oraya mı? Foçalıyız, Foçalıyız.
O zaman size vermiyorum. 23 Ağustos'ta temel atma
Sayın Günal Biçer'le beraberiz. Bu akşam çalışma bilgi alabilir miyim?
10 Ağustos bilmeyen olabilir, Sevr Anlaşması'nın yıl dönümü. Sayın Başbakan bütün stratejisini Cumhuriyet tarihinden intikam alarak planlamayı düşünüyor. Biz tabii ki 10 Ağustos günü Türkiye'deki sağduyulu bütün insanlar olarak buna müdahale edeceğiz, engel olacağız. Bugün de diğer siyasi partideki arkadaşlarla beraber bir alan çalışması yapıyoruz. Amacımız adayımız Sayın İhsanoğlu'nu tanıtmak, onunla ilgili oy istemek. Bu amaç için bu gece beraber olduk. Yarın Yeni Foça'dayız. Perşembe günü Bağarası Gerenköy ve 4 Orman Köyü'ndeyiz. Amacımız %75'in altına inmeyen bir çalışmayı başarabilmek.
Bugünkü çalışma bilgi alabilir miyim acaba?
Bu akşam MHP Foça İlçe Başkanımız ve meclis üyeleri olarak Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığını desteklemek için burada bulunuyoruz. Hep birlikte, birlik beraberlik içinde halkımıza broşürlerimizi dağıtıp birebir halkımızla temasımız oluyor.
Teşekkür ederim.